Mersin İl Emniyet Müdürlüğü'nden yapılan açıklamaya göre Merkez Mezitli ilçesi Bakanlık Caddesi üzerinde görüntülü telefon görüşmesi yapan genç kızın cep telefonu şüpheli bir kişi tarafından kapkaç yöntemiyle çalındı. Şikayet üzerine çalışma başlatan Hırsızlık Büro Amirliği ekipleri çevredeki güvenlik kameraları görüntülerini inceledi. Kamera görüntülerinden kimliği tespit edilen on dokuz yaşındaki şüpheli çaldığı cep telefonuyla birlikte yakalanarak gözaltına alındı. Şüpheli şahıs sevk edildiği mahkemece adli kontrol kapsamında serbest bırakıldı. Öte yandan kapkaç anına ait güvenlik kamerası görüntüleri de ortaya çıktı. Görüntülerde elindeki cep telefonuyla görüntülü görüşme yapan genç kızın karşısından gelen şüphelinin telefonu elinden alarak hızla uzaklaştığı görüldü. Kamera kayıtlarından ayrıca genç kızın zanlının peşinden koştuğu anlara dair görüntüler de yer aldı.